Herkese merhaba. Modern dizel arabaların aslında ne kadar temiz olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün egzoz sisteminizin derinliklerinde saklanan ve genellikle pek de fark edilmeyen bir kahramanı, dizel partikül filtresini masaya yatırıyoruz. Hani o eski dizel arabalar vardı ya, yokuş yukarı çıkarken arkalarında kapkara bir bulut bırakırlardı. Peki o dumana ne oldu dersiniz? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu gizemin cevabı. Evet, eminim hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Özellikle gaza yüklendiğinde arkasından isli bir duman bulutu bırakan o araçları. Ama şimdi yeni dizellere bakıyoruz, o görüntüden eser yok. Peki o duman sihirli bir şekilde bir anda nereye kayboldu? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun tam da başlangıç noktası. Cevap sandığınızdan çok daha akıllıca bir teknolojide saklı.
Hadi o zaman hikayemize başlarken önce olayın kötü adamını bir tanıyalım. Yani o siyah dumanın ta kendisini. Bu dumanın ne olduğunu ve neden bir probleme dönüştüğünü anlarsak, birazdan tanışacağımız kahramanın neden bu kadar önemli olduğunu çok daha iyi kavrayacağız.
Aynen öyle. Gördüğümüz o siyah duman aslında mikroskobik boyutlarda kurum parçacıkları. Özellikle de ani hızlanmalarda, yani motorun yakıtı tam olarak yakmaya fırsat bulamadığı anlarda egzozdan dışarı atılıyor. İşte bu minicik parçacıklar hem çevremiz hem de bizim sağlığımız için ciddi bir tehdit oluşturuyordu.
Ve şimdi sahneye hikayemizin kahramanını davet etme zamanı, dizel partikül filtresi ya da hepimizin bildiği kısa adıyla DPF. İşte bu parça dizel motorları adeta temize çıkaran o gizli silahın ta kendisi. Görevi aslında çok basit ama bir o kadar da hayati. Egzoz gazı arabadan çıkmadan hemen önce içindeki o zararlı kurum parçacıklarını yakalamak ve havaya çok daha temiz bir gaz salınmasını sağlamak. Yani hem doğayı koruyor hem de soluduğumuz havayı temizliyor.
Peki bu işi ne kadar iyi yapıyor dersiniz? Rakam gerçekten inanılmaz. DPF bu zararlı kurum parçacıklarının %95'inden fazlasını yakalıyor. Düşünsenize, neredeyse tamamını. Bu dizel motorların çevreye olan olumsuz etkisini ne kadar büyük ölçüde azalttığını gösteren muazzam bir oran.
Tamam, bu kadar etkili olduğunu anladık ama bu küçük parça bu kadar yüksek bir filtrelemeyi nasıl başarıyor? Haydi gelin şimdi DPF'in içine daha yakından bakalım. Çünkü içinde yatan mühendislik dehasını gördüğünüzde gerçekten şaşıracaksınız. Yapısını en güzel böyle tarif edebiliriz. Gözünüzde canlandırın. Silisyum karbürden yapılmış seramik bir blok ve bu bloğun içinde birbirine paralel uzanan binlerce, evet binlerce mikroskobik kanal var. Egzoz gazı için tasarlanmış tam bir labirent gibi. Ve bu labirentin tek bir amacı var: kurumu yakalamak.
İşte sistemin dehası burada yatıyor. Kirli gaz bir kanaldan içeri giriyor ama o kanalın sonu kapalı. Mecburen gözenekli seramik duvarlardan sızarak yandaki kanala geçmek zorunda kalıyor. İşte bu geçiş sırasında olan oluyor. Kurum parçacıkları bu gözeneklerden geçemeyecek kadar büyük olduğu için duvarda kakılıp kalıyor. Sadece temizlenmiş gaz diğer kanaldan yoluna devam edip çıkıyor. Ne kadar basit ve ne kadar zekice, değil mi?
Ama tabii ki her güzel hikayede olduğu gibi burada da bir zorluk var.
Kahramanımız DPF zamanla kendi başarısının kurbanı olmaya başlıyor. Yani o kadar çok kurum yakalıyor ki bir süre sonra tıkanma tehlikesiyle yüzleşiyor.
Filtre görevini yapmaya devam ettikçe içinde tuttuğu kurum miktarı da haliyle artıyor. Bu birikim yavaş yavaş filtrenin içini doldurmaya başlıyor. Peki filtre tamamen dolduğunda ne olacak?
İşte bu birikim egzoz gazının rahatça dışarı çıkmasını engelleyen bir geri basınç oluşturuyor. Bu da eğer önlem alınmazsa motorun performansını düşürüp verimliliğini azaltabilir. Yani aracınızın çekişten düştüğünü ve daha fazla yakıt tükettiğini hissedebilirsiniz.
Ama korkmayın, arabanız sandığınızdan çok daha akıllı. Aracın beyni diyebileceğimiz motor kontrol ünitesi yani ECU, durumu sürekli takip ediyor. Nasıl mı? Filtrenin girişindeki ve çıkışındaki basıncı ölçen sensörler sayesinde. Eğer girişle çıkış arasında büyük bir basınç farkı varsa, ECU anlıyor ki tamam, filtre dolmaya başlamış, müdahale zamanı.
Ve işte hikayemizin zirve noktası. DPF'in kendi sorununu kendi başına çözmesini sağlayan o inanılmaz yeteneği. Yani DPF tıkandığında ben bittim demiyor, aksine kendini temizleyip yeniliyor.
Evet, yanlış duymadınız, bir süper gücü var. Bu gücün adı rejenerasyon. ECU filtrede biriken kurumu çok yüksek sıcaklıklara çıkararak yakıyor ve onu çok az miktarda bir küle dönüştürüyor. Bu işlem sayesinde DPF adeta bir anka kuşu gibi kendi küllerinden yeniden doğuyor ve görevine kaldığı yerden devam ediyor.
İşin ilginç yanı bu temizliğin iki farklı şekilde yapılması. Eğer uzun yolda yüksek devirde gidiyorsanız, egzoz gazınız zaten yeterince sıcak olduğu için filtre pasif olarak yani kendi kendine temizleniyor. Ama diyelim ki aracı sürekli şehir içinde kısa mesafelerde kullanıyorsunuz. O zaman motor yeterince ısınamıyor. İşte o noktada arabanızın beyni devreye girip aktif rejenerasyonu başlatıyor.
Aktif rejenerasyon gerektiğinde ECU tam bir orkestra şefi gibi kontrolü ele alıyor. Egzoz sıcaklığını kasıtlı olarak 600 derecenin üzerine çıkarmak için bir dizi akıllıca hamle yapıyor. Mesela yanma döngüsünün sonuna ekstra yakıt püskürtüyor. Bütün bunları siz direksiyon başındayken fark etmeden şehir içinde bile filtrenin tertemiz kalmasını sağlamak için yapıyor.
Artık sona doğru yaklaşırken gelin DPF'in hayatımızdaki kalıcı etkisine ve yıllar içinde teknolojik olarak nasıl evrildiğine bir bakalım. Çünkü bu küçük parça sadece arabaları değil, yaşadığımız dünyayı da değiştirdi.
DPF'in önemi zaten yasal düzenlemelerle de kesinleşmiş durumda. 2009'da gelen Euro 5 emisyon standardı ile birlikte bu teknoloji yeni dizel araçlar için bir standart, bir zorunluluk haline geldi. Bu da aslında yöneticilerin de bu teknolojinin ne kadar kritik olduğunu anladığını gösteriyor.
Ve teknoloji durmuyor, sürekli gelişiyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Eskiden rejenerasyon için özel bir kimyasal katkı maddesi gereken sistemler vardı. Ama modern sistemler çok daha akıllı. Artık filtre özel değerli metallerle kaplanıyor ve motora çok daha yakın bir yere konumlandırılıyor.
İşte modern tasarımın en büyük avantajı bu. Filtre, turbodan hemen sonra, yani motora çok yakın bir yerde olduğu için egzoz gazları filtreye ulaştığında hala çok sıcak oluyor. Bu da rejenerasyonun çok daha kolay ve doğal bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor ve o ekstra kimyasal katkı maddesine olan ihtiyacı tamamen ortadan kaldırıyor. Kısacası daha verimli, daha ekonomik ve daha çevreci.
Evet, gördüğünüz gibi egzoz borusunun içindeki bu gizli kahraman soluduğumuz havanın kalitesinde gerçekten de devasa bir fark yaratıyor. Peki sizce temiz motor teknolojilerinde bir sonraki devrim ne olacak? Belki de DPF gibi çözümlerin bile gerekmeyeceği tamamen emisyonsuz motorlar. Otomotiv dünyasının geleceği bize daha ne gibi sürprizler hazırlıyor? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Dizel bir arabanız varsa veya hani almayı düşünüyorsanız kulağınıza mutlaka çalınmıştır. DPF, yani dizel partikül filtresi. Hani o eski dizellerin arkasından çıkan ve adeta bir sis perdesi yaratan o kara dumanı engelleyen parça olduğunu biliyoruz. Ama işin aslı şu, bir araba kendi ürettiği kirliliği sürücüsüne zerre kadar hissettirmeden nasıl yok edebilir? Bu yani basit bir filtreden çok daha fazlası. Adeta bir mühendislik sihiri. İşte bugün sizin bize yolladığınız bu teknik kaynakları ve şemaları kullanarak bu sihrin arkasındaki adımları tek tek çözeceğiz.
Kesinlikle. Bir sihir gibi görünüyor ama aslında çok akıllıca tasarlanmış bir sistem. Bu teknoloji yani özellikle Euro 5 gibi katı emisyon kurallarının bir dayatmasıyla hayatımıza girdi. 2009'dan sonra neredeyse tüm binek dizel araçlarda standart hale gelmesi, çevreye salınan o zararlı parçacıkları azaltma hedefinin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Yani bu sadece bir borunun ucundaki süzgeç değil, aracın beyniyle sürekli iletişim halinde olan, yaşayan bir sistem.
O zaman bu sistemin kalbine inelim. Bu partikül filtresi dediğimiz şeyin tam olarak görevi ne? Anladığım kadarıyla dizel motorlarda yakıt tam yanamadığında ortaya çıkan o mikroskobik kurum parçacıklarını yakalamak için tasarlanmış bir tuzak. Doğru mu?
Yanmamış karbon ve hidrokarbon parçacıkları. Özellikle gaza yüklendiğimizde, ani hızlanmalarda motora giden yakıt artar ama hava aynı oranda artamaz. İşte bu zengin karışım dediğimiz durumda o kara duman egzozdan çok daha yoğun bir şekilde atılır. Hani o eski kamyonların arkasından çıkan yolu görünmez kılan bulut var ya, bu teknoloji tam olarak onu tarihe karıştırmak için var.
Peki bu akıllı tuzak aracın neresinde gizleniyor? Egzoz borusu tek parça değil biliyorum. Arada turbo var, susturucular var. Bu DPF denen kutu bu zincirin neresinde yer alıyor?
Çok güzel bir soru. Egzoz gazının yolculuğunu takip edersek sıralama şöyle.
Önce egzoz manifoldundan çıkıyor, turboyu döndürüyor. Sonra oksidasyon katalizöründen geçiyor ve işte tam ondan sonra partikül filtresiyle karşılaşıyor. En sonda da susturucular var. Ancak bu klasik sıralamaydı. Mühendisler verimliliği artırmak için harika bir şey yapmışlar. Yeni nesil araçlarda o bahsettiğim oksidasyon katalizörüyle partikül filtresini tek bir metal kutu içinde birleştirmişler.
Ha, tek parça yani.
Aynen. Buna da kaplamalı dizel partikül filtresi diyoruz.
Tamam, filtre partikülleri yakalıyor, anladım. Ama bu sistemin sonu bir noktada tıkanmak değil mi? Yani sürekli çöp biriktiren ama hiç boşaltılmayan bir çöp kutusu gibi. Bu sürdürülebilir değil. Sistem bu tıkanma sorununu nasıl aşıyor?
İşte işin en can alıcı noktası burası. Önce o partikülleri nasıl yakaladığına bakalım, sonra nasıl kurtulduğuna geleceğiz. Filtrenin içini bir arı peteğine benzetebiliriz ama bu peteğin içinde bir labirent var. Seramikten yapılmış binlerce minik kanal düşünün ama bu kanalların bir ucu açıkken diğer ucu kapalı.
Bir dakika, yani çıkmaz sokak gibi mi? Gaz oraya girip hapsolmuyor mu?
Hapsolmuyor çünkü kanalların duvarları gözenekli. Egzoz gazı açık olan uçtan kanala giriyor ama diğer ucu kapalı olduğu için dümdüz gidemiyor. Tek çaresi var, o gözenekli seramik duvarlardan sızarak hemen yanındaki girişi kapalı ama çıkışı açık olan kanala göçmek.
Anladım. Yani gazı duvarlardan geçmeye zorlayarak bir nevi süzüyor. Partiküller duvardan geçemeyecek kadar büyük olduğu için geride kalıyor.
Tam olarak bu. Kurum partikülleri o çıkmaz sokakta mahsur kalırken temizlenmiş gaz yan kanala sızıp yoluna devam ediyor. Bu mekanizma o kadar etkili ki partiküllerin yaklaşık %95'ini yakalamayı başarıyor. İşte bu yüzden sistem zamanla doluyor ve senin de sorduğun gibi bir noktada tıkanma tehlikesiyle karşılaşıyor.
İşte şimdi o çöp kutusunu boşaltma zamanı. Sistem dolduğunu nasıl anlıyor ve ne yapıyor?
Sistemin akıllı kısmı burada başlıyor. Aracın beyni, yani motor kontrol ünitesi, ECU, filtrenin doluluk oranını saniye saniye takip ediyor. Bunun için de en kritik sensörlerden biri olan basınç farkı sensörünü kullanıyor. Bu sensör filtrenin girişindeki ve çıkışındaki basıncı sürekli ölçüyor. Filtre ne kadar dolarsa gazın geçişi o kadar zorlaşır ve giriş ile çıkış arasındaki basınç farkı da o kadar artar. ECU, "Hah, fark tehlikeli seviyeye geldi" dediği anda rejenerasyon adını verdiğimiz temizlik operasyonunu başlatıyor.
Rejenerasyona gelmeden önce paylaştığın kaynaklarda bu DPF'lerin iki ana türü olduğundan bahsediliyor. Biri eski, diğeri yeni nesil. Sanırım bu temizleme yöntemleri de bu türlere göre değişiyor.
Kesinlikle değişiyor. İlk nesil sistemlere katkılı DPF deniyor. Bu sistemlerde filtre motordan oldukça uzakta, aracın altında bir yere konumlandırılmıştı. Bu da ciddi bir soruna yol açıyordu.
Egzoz gazı filtreye ulaşana kadar çok soğuyordu.
Soğuması neden bir sorun ki?
Çünkü o biriken kurumu yakıp küle çevirmek için yaklaşık 600 santigrat derece gibi bir cehennem sıcağı gerekiyor. Motordan uzaktaki bir filtreyle özellikle şehir içinde dur kalk trafikte bu sıcaklığa doğal yollarla ulaşmak imkansız. İşte mühendisler burada bir kimyasal hile düşünmüşler.
Bir dakika, yani araba yakıta kendi kendine bir kimyasal mı karıştırıyor? Bu bana biraz riskli geldi ya, yanlış dozda karıştırırsa.
Kontrol tamamen ECU'da olduğu için risk yok. Demir içeren özel bir sıvı katkı maddesi kullanılıyor. Bu katkı kurumların yanma sıcaklığını 600 dereceden 500 derece gibi daha ulaşılabilir bir seviyeye düşürüyor. Araçta bunun için ayrı küçük bir depo var. Siz ne zaman yakıt alsanız ECU bunu anlıyor ve yakıt deposuna tam gereken miktarda katkıyı otomatik olarak pompalıyor. Mesela yolladığın notlarda belirtilmiş 1 litre katkı yaklaşık 2800 litre mazot için yeterli oluyor. Ama bu sistem bir yamaydı. Hem maliyetliydi hem de ek bir sistemin bakımını gerektiriyordu. Mühendisler bu işi daha temelden, daha zarif nasıl çözeriz diye sordular.
Cevapları ne oldu?
Tek bir üniteye toplayıp turbonun hemen arkasına, yani motora olabildiğince yakın bir yere koymaktı.
Motora yakın olunca gaz da sızak kalıyor, çok mantıklı. Böylece harici bir katkıya gerek kalmıyor.
Aynen öyle. Gaz filtreye zaten çok yüksek sıcaklıklarda ulaşıyor. Bu da temizlik işlemini inanılmaz kolaylaştırıyor. Ayrıca bu yeni filtrelerin iç kanalları platin gibi değerli metallerle kaplı. Bu platin kaplama hem bir katalizör görevi görüp zararlı gazları dönüştürüyor, hem de kurumların çok daha düşük sıcaklıklarda bile yanmaya başlamasını sağlıyor. Yani sistem artık kendi kendine yetiyor.
Paylaştığın teknik çizimlerde çok ilginç bir detay gözüme çarptı. Bu platin kaplama filtrenin her yerinde eşit değilmiş. Filtrenin giriş tarafında daha yoğunmuş. Bunun özel bir sebebi var mı?
O detayı fark etmen harika. Bu tam bir mühendislik optimizasyonu örneği. İki sebebi var. Birincisi, filtrenin ön kısmı egzoz gazıyla ilk temas eden ve en hızlı ısınan yer. Yoğun platin kaplama sayesinde katalitik reaksiyon burada anında başlıyor. İkincisi ise maliyet. Platin dünyanın en pahalı metallerinden biri. Filtrenin arka kısımları temizlik sırasında zaten içeride yanan kurumlar sayesinde yeterince ısınacağı için orayı daha az platinle kaplamak hem verimliliği koruyor hem de maliyeti düşürüyor.
Muazzam bir detay. Peki, şimdi o en heyecanlı kısma, yani temizliğe geri dönelim.
Rejenerasyon. Anladığım kadarıyla bu da iki farklı senaryoda gerçekleşiyor.
Evet, ilki pasif rejenerasyon. Bu adeta gizli bir temizlik operasyonu. Sürücünün ruhu bile duymadan tamamen doğal yollarla gerçekleşiyor. Mesela uzun yola çıktınız, otobanda sabit ve yüksek bir hızla gidiyorsunuz. Bu durumda egzoz gazının sıcaklığı doğal olarak 350-500 derece aralığına yükselir. Bu sıcaklık filtrede birikmiş olan kurumların yavaş yavaş yanarak zararsız karbondioksite dönüşmesi için yeterlidir. Siz yolunuza devam ederken arabanız fark etmeden kendi kendini temizlemiş olur.
Ama hayat her zaman otoban değil. Çoğumuzun gerçeği şehir içi dur kalk trafiği. Orada egzoz gazı asla o kadar ısınamaz. Filtre dolup ikaz ışığı yakana kadar bekliyor muyuz?
İşte orada ikinci ve daha dramatik yöntem devreye giriyor, aktif rejenerasyon. ECU, basınç farkı sensöründen gelen verilerle filtrenin doluluk oranının diyelim ki %45'e ulaştığını tespit ettiğinde durum kritik, benim müdahale etmem lazım diyor ve operasyonu başlatıyor. Amacı ne pahasına olursa olsun egzoz gazı sıcaklığını yapay olarak 600-650 derecelere çıkarmak.
Dur bakalım, bunu biraz deşelim. Araba kendi kendine motorun içinde sıcaklığı bu kadar nasıl yükseltebiliyor? Bu adeta motorun ateşini çıkarmak gibi bir şey. Sürücü bunu fark etmiyor mu?
İşte mühendisliğin güzelliği de bu. Siz hiçbir şey hissetmeyin diye çok zekice programlanmış bir dizi hamle yapıyor. Birincisi, yanma odasını daha da ısıtmak için, normalde sıcaklığı düşürmek için kullanılan EGR sistemini, yani egzoz gazı geri çevrimini geçici olarak kapatıyor.
Mantıklı.
Doğru inmeye başladıktan sonra, normalde yakıt püskürtülmeyen bir anda silindire küçük bir doz daha yakıt püskürtüyor. Bu fazladan yakıt silindirde yanmıyor, doğrudan egzoz borusuna gidiyor ve oradaki sıcak katalizör ve filtreyle temas edince alev alıyor. Bu da DPF'ye giden gazın sıcaklığını bir anda fırlatıyor.
Yani aslında egzoz borusunun içinde kontrollü bir yangın çıkarıyor. İnanılmaz.
Tam olarak bu. Buna ek olarak motora giren hava miktarını gaz kelebeğiyle kısıp, turbo basıncını anlık olarak ayarlayarak sizin bu operasyon sırasında bir güç kaybı veya sarsıntı hissetmenizin de önüne geçiyor. Bütün bu senkronize işlemler yaklaşık 10 dakika kadar sürüyor ve sonunda filtredeki tüm kurum küle dönerek tertemiz hale geliyor.
Bütün bu operasyonu yönetirken ECU'nun gözleri ve kulakları ne peki? Sadece basınç farkı sensörü yeterli mi bu karmaşık süreç için?
Basınç farkı sensörü en kilit olanı ama yalnız değil.
Egzoz hattı üzerinde, filtrenin hemen girişinde ve çıkışında bulunan 2, bazen 3 adet sıcaklık sensörü var. Bunlar hem rejenerasyonun başarılı olup olmadığını hem de sıcaklığın tehlikeli seviyelere çıkıp çıkmadığını denetiyor. Ayrıca lambda yani oksijen sensörü de egzozdaki oksijen miktarını ölçerek yanmanın verimliliği hakkında ECU'ya sürekli bilgi veriyor. ECU, tüm bu sensörlerden gelen verileri motor devri ve hava kütle ölçerden gelen bilgilerle birleştirip filtrenin doluluk oranını yüzde olarak o kadar hassas hesaplıyor ki rejenerasyon için en doğru anı asla kaçırmıyor.
Gerçekten inanılmaz bir sistem. Sonuçta anlıyoruz ki DPF sadece bir borunun ucuna takılmış basit bir süzgeç değil, aracın beyniyle sürekli konuşan, kendi doluluğunu ölçen ve gerekirse kendi kendine ameliyat edebilen adeta canlı bir organ gibi. Mühendisliğin çevre baskısına nasıl bu kadar zeki ve karmaşık bir cevap verdiğinin somut bir kanıtı.
Çok güzel özetledin. Bu performans, yakıt verimliliği ve çevre koruma arasındaki o hassas dengeyi kurma çabasının vücut bulmuş hali. Otomotiv mühendisliğinin çevresel zorluklara nasıl teknolojik çözümler ürettiğinin ders niteliğinde bir örneği.
O zaman bu derinlemesine incelemeden sonra sizin için ana çıkarım şu olmalı. Dizel aracınızdaki o DPF kutusu aslında son derece sofistike bir koruma kalkanı. Sadece çevreyi değil, aynı zamanda motorun sağlığını da koruyan akıllı bir sistem. Pasif ve aktif rejenerasyon sayesinde kendi bakımını büyük ölçüde kendi yapıyor. Ve yeni nesil sistemler kimyasal katkılara ihtiyaç duymadan sadece akıllı tasarım ve ısı yönetimiyle bu zorlu görevin üstesinden geliyor.
Ve şimdi sizi düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim. Bu kadar karmaşık ve akıllı bir sistemin araçlar yaşlandıkça ve yüz binlerce kilometre devirdikçe bakım ihtiyaçları ve uzun vadedeki dayanıklılığı ne olacak? Gelecekte bu filtrelerin temizlenmesi veya değiştirilmesi için belki de bugün aklımıza bile gelmeyen yepyeni, daha ucuz ve daha verimli teknolojiler geliştirilir mi? Bu, dizel motorların geleceğini şekillendirecek en önemli sorulardan biri.